Selam kankalar, ben Levent Turan, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uyumadan önce izlemeniz gereken rahatlatıcı videolar izleyeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen kulaklığımı takıyorum ve bu videoda sadece rahatlıyoruz. Hatta hiç konuşmayı bile düşünmüyorum. Bu videoyu başından sonuna kadar benle birlikte izleyen bordo berelidir, onu da söyleyeyim. Hemen videomuzu başlatıyorum arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar bir şey döküyor. Böyle to- toprağın üstüne, taşın üstüne bir şey döküyor, beyaz. Burada da bir le leylek. Evet. Abi nasıl su dökülmüyor? Bakın böyle poşeti kesiyor ama su dökülmüyor. Bir anda yapışıyor böyle, anlamadım şu anda. Burada da böyle peçeteler arkadaşlar. Bin katlı, kaç katlı bu? Peçeteyi kesiyor. Evet, telefonu sektiriyor abi. Kızdaki yetenek inanılmaz gerçekten. Telefonu sektiriyor. Yani Türkiye'de bunu cesaret edebilecek koca yürekli var mıdır bilmiyorum. Fiyatlar bu kadar artmışken. Vallahi helal olsun yani bu kız. Büyük ihtimalle futbolcu falandır. Abi sen ne yapıyorsun öyle? Kaç tane şeyi tutup yakalıyor böyle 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 böyle. Oo. Abi o mıknatıslar nasıl geçti öyle? Yemin ediyorum şu an böyle içim çok güzel oldu. Zaten bu videoyu gece çekiyorum. İnşallah videoyu çekerken uyuyakalmam. <laughs> Bakalım nereye kadar dayanacağız arkadaşlar. Siz de yorumlara yazın hangi saniyeye kadar uyumadığınızı. Sonuna kadar gideceğiz. Hadi bakalım. Benle birlikte sonuna kadar izleyin. Bu ne abi? Böyle bitki çiçek gibi bir şey galiba. Evet, burada et mi bu? Ne bu? Bir şey doğuruyor ama. Ya örüntüsü çok güzel yani. Hepsi böyle belli bir sırayla, belli bir düzenle yapılıyor ve bu mükemmel gerçekten. Bakın tek tek o sütunların hepsini dolduruyor abi. Bu ne lan? Bebek bezi mi bu ne? Evet, bebek bezi <laughs> galiba. Ne alaka bilmiyorum. Bebek bezini mi test ediyor? Ne yapıyor? Ay çok güzel. Çok güzel. Bu biraz sivilce sıkma videolarına da <laughs> benziyor. O da rahatlatıcı ama biraz iğrenç ama olsun. Onları da izleyebiliriz bu arada. Evet, burada gene Ebru gibi bir sanat yapıyor yani. Bu sanatı bilenler yoruma yazsın abi ya. Vallahi çok merak ediyorum ya. Bu ne? Altta galiba su var. Veya sulu boyayla yapıyor, bilmiyorum. Burada da gene bir şey kesiyor. Gerçekten inanılmaz kesiyor adam. Hani hayran kaldım şu an. Helal olsun lan sana.
Yemin ediyorum böyle biraz sıkıntılardaydım, dertlerdeydim. Özellikle o son korku videosunun ardından. Şu an içim böyle pamuk gibi oldu. Evet, makyaj paleti galiba bu. <laughs> Şu an kızlar ağlıyor büyük ihtimalle. Oha, bu ne lan böyle? Küçük küçük böyle bir sürü şey oldu. O niye oldu ki? Vallahi anlamadım şu an. Oy, bala bak. Canım bal çekti. Böyle damlatacaksın. Abi çok iyi değil mi ya? Canı bal çekenler yoruma arkadaşlar. beş kilo bal yüz T L. Lan ne yapıyorsun ayakkabıya? Ben şu an hiç rahatlamadım. Daha da sinirim bozuldu yani. Hemen geçelim bu videoyu bence. Oo, çok iyi. Yemin ediyorum çok iyi. Böyle sesim gitti ya. Sesim gitti abi. O rahatlıktan sesim gitti. Pasta yapıyor galiba. Pasta gibi bir şey. Hep trolleniyoruz böyle. Pasta diyoruz, bambaşka bir şey çıkıyor. Ondan dolayı artık böyle kesin hüküm vermek istemiyorum ama. Abi çok rahatlatıcı. Ön üstüne de tacı da taktı. Evet. Bu Levent Turan ailesindeki herkesin takması gereken tacı arkadaşlar. Biz buna layığız. Burada da eti doğuruyor arkadaşlar. Kemiği doğuruyor daha doğrusu. Evet, kemiği kesmek çok zordur bilirsiniz. O ne lan öyle? Buz küresi gibi ama değil. Oha. Toprak gidiyor, o şey gidiyor. O ne ya böyle? Böyle traverten gibi değişik böyle. Bayağı da hoş yani, güzel duruyor. Bunun ne olduğunu bilenler varsa yoruma yazsın. Bilmiyorum, sanmam bilen olacağını ama. Burada da bir sürü yumurta var. Yumurtaları ne yapıyorsunuz abi? Kuluçkaya mı yatırıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yumurtaları hop hop gönderiyorlar. Evet, şu ana kadar uykum gelmedi. Merak edenler varsa, uykusu gelenler varsa yoruma yazsın. Bence yoktur. Levent Turan ailesinin şu ana kadar uykusu gelmemiştir bence. Biz güçlüyüz. Sona kadar gidebiliriz. Evet, adam balık tutmak için şimdi onu fırlatacak. Ben de küçükken bunu fırlatmıştık. Böyle bir abi vardı. Oo, nasıl açılıyor? Bayağı büyük bu ya. Şimdi oradaki balıkların hepsini böyle içine alacak arkadaşlar. Öyle biliyorum yani ben. Bu ne abi, pişi mi yapacak, ne yapacak? O nasıl bir yuvarlak ya? Abi hamur nasıl öyle oldu? Hamur böyle top gibi kocaman oldu. Kabardıkça kabardı bir de. Oha. Adam küçücük hamurdan voleybol, basketbol topu yaptı. Bu ne abi? Bu da mı et? Ne? Yok, taş galiba bu. Ne olduğunu bilmiyorum ya. Gerçekten her türlü anlam çıkarılabilir yani bundan.
Böyle pirzolaya da <laughs> benziyor, taşa da benziyor. Değişik. Burada da hepsini yontuyor böyle küçük küçük. Galiba çamur burası değil mi? Bayağı hoş yani şu an. Hepsini göster. Oha, abi çok iyi. Evet, böyle tablete çizim yapıyor. Ya şu örüntü hepimizi rahatlatıyordur yani. Böyle gündelik hayattaki dertlerimizi falan unutturuyor en azından bir süreliğine. Bayağı hoşuma gidiyor bu tarz videolar. Evet, izliyoruz. Bakın abimiz arkadaşlar bir tanesini alıyor, bir tanesini koyuyor. Bir tanesini alıyor, bir tanesini koyuyor. Buradan tüm işçi abilerimize, ablalarımıza selam olsun bu arada. Ya mükemmel örüntü ya. Baksana abi, yumurtalar bile örüntülü yani. Hepsi bir şekle bağlı. Bir düzene bağlı, öyle söyleyeyim. Onu kes. Uuu, çok iyi. İçinde ne var onun ya? Slime falan mı var? Hadi. Abi çok iyi bir şey bu. Arkadaşlar bana bundan hediye edin. Bana bundan alın. Yemin ediyorum şu an çok canım çekti ondan. <laughs> Böyle mıncıklamak istiyorum. Gene bir pasta videosu galiba. Ya bu abilerimizdeki yetenek kimsede yok ya. Abi ne yaptın öyle? Canım pasta da çekti. Bu videoda canım her şeyi çekiyor. Bu ne lan, böyle kırmızı şeye batırdı, eli beyaz olarak çıktı. Niye öyle oldu? Evet, burada da gıda boyası galiba. Her yere gıda boyası şey yapıyor. Bayağı da güzel, böyle hapa da benziyor küçük küçük. Hadi bak ortaya güzel bir şey çıksın ya. Abi renklerin hepsi birbirine karıştı. Bayağı güzel duruyor yani şu an. Burada da te- tavayı ne yapıyor abi? Tavayı niye yakıyor ki? Şey mi yapıyor acaba ya? Neydi o? Kalay falan mı yapıyor? Baksana bayağı böyle şey oldu hani. Abi niye yumurtayı çamura atıyorlar ki? Ben bunu gerçekten anlamadım. Çamur büyük ihtimalle. Çamur olmuyor olabilir ama yumurtaları niye çamura atıyorlar arkadaşlar? Bilen varsa lütfen yoruma yazsın bak. Abi o portakalı sen sıkarsan. Abi ne kadar güzel bir portakal. Kesin Antalya'dan falan bu abi bak. Kesin Türkiye'dir ya. Onu sık. Uy çok iyi. Canım portakal çekti ya. Abi çok güzel değil mi ya? Böyle sulu sulu arkadaşlar. Oha nasıl çıkarıyor? Yemin ediyorum rahatlıktan uyuyacağım şimdi. Yani böyle tak diye gidebilirim arkadaşlar ona göre. Burada da bir odunu böyle delmiş adam küçük küçük. Şimdi onları tak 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 taşla vuruyor. Bu gerçekten çok hoş olabilir.
Bu ne abi, silgi mi bu ne? Ben silgiyi yapıyordum böyle. Arkadaşlarla silgiyi böyle küçük küçük parçalara ayırıyorduk. Galiba bu da silgi. Bu da plastiği yontuyor. Bir kere ben de kalem tıraşa böyle plastik bir şey sokmuştum. Aynen böyle olmuştu. Bu da toprak yapılıyor galiba burada, değil mi? Evet, kayalardan toprak yapılıyor. Bu bayağı küçük hali. Çok iyi değil mi ya? Oradan alıyor böyle ileri ileri gidiyor, oradan dolduruyor falan. Ay bal. Abi bal videolarına karşı hiç dayanamıyorum ya. İnanılmaz değil mi ya? Petekten böyle balı alıyor ya. İşte yem, yiyeceğiniz bal bu arkadaşlar. Bunu direkt böyle hop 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 yiyeceksiniz. Burada ne abi abi? Ay çok iyi. Yemin ediyorum şu an rahatlıyorum böyle. İçim böyle pamuk gibi oldu. Bu ne abi? Yenilecek bir şey mi bu da? Bu videoda bayağı karnım acıktı. Spagetti mi bu? Ne bu? İptir büyük ihtimalle. Ne spagettisi? Büyük ihtimalle ip galiba. Üstten spagettiye benziyor. Alttakiler ipe benziyor. Garip biraz. Ay çok iyi değil mi? Ne bu abi? Böyle boncuk boncuk. Ha boncuk zaten bu. <laughs> Evet boncuk. Boncukları seviyorum arkadaşlar. Bu ne abi? Abi hepsini nasıl öyle hük- böyle hepsine hücum ediyor arkadaşlar. Hükmetti yani hepsini oradakilerin. Hadi hepsini temizle. Hadi yapabilirsin bunu. İnşallah hepsini temizleyip biter video. Gerçekten bayağı iyiydi. Burada da bir şeyler kesiyorlar. Evet arkadaşlar, video boyunca bayağı konuştum. Bayağı böyle hani videoya kapılıp gittim. Bir anda videolar bitmiş. Neyse videomuz bu şekildeydi. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben bayağı rahatladım. Şimdi yatağa geçeceğim. Böyle mışılca uyuyacağım arkadaşlar. Siz de kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarımızda görüşünceye kadar hoşçakalın.